Arkadaşlar bugün sade kasıyoruz. En son arkadaşlar dokuz rank yapmıştık. Şimdi arkadaşlar bir tek, tekli hesaplaşma deneyeceğim. Eğer tekli hesaplaşmada bir defa ölürsem ikili hesaplaşmaya geçeceğim. İkili hesaplaşma, hesaplaşmada ne zaman ölürsem üçlü hesaplaşmaya geçeceğim. Böyle böyle arkadaşlar şey yapacağız. Alırım. Aldım. Dynamike aldım. Gel. Aldım. Hayır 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 hayır. Aldım. Lan! Nasıl vurmadı? Sen geleceksin. Ben beklerim böyle. Evet arkadaşlar, ilk maçımızı birinci olarak tamamladık. Ve on kademe, onuncu kademe olduk arkadaşlar. on iki maç yapacağız bugün. Haydi bakalım. Ne zaman yenilirsem arkadaşlar o zaman geçiyorum. İki, ikili hesaplaşmaya. Arkadaşlar ya. Sıkıştırdılar. Ama eksi yemedim. Yenildim yani, bir şey alamadım. O yüzden arkadaşlar çıkış diyorum. Çift hesaplaşmaya geçiyorum. İkinci maçımıza geçelim. Evet, haydi bakalım.
Gel gel. Aldım. Sade sade aldım. Aa, ne? Neyse Crow beni bekle. Beni bekle. Beni bekle kanka. Kimseye bulaşma. Beni bekle. Helalsin. Aldım hepsini. Aldık hepsini. Aldık hepsini. Çok güzel. Doğup do doğduktan hemen sonra alırsın. Helalsin be. Yine birinciyle başladık arkadaşlar. Hadi bakalım. Evet hadi başlayalım arkadaşlar. Crow oraya gitti. Ben de oraya gideyim. Gelme gelme gelme. Gelme aga. Uf. Kaç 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 kaç. Kaç abi. Kaç abi. Gel buraya. Alırsın bence. Uf, sıkıştık. Buraya gel ya. Buraya gel ya. Yok burada kimse. Bekliyorum arkadaşımı. Haydi bakalım. İkinci maçımız herhalde. Aa, bu üçüncü maçımız evet. Bu üçüncü maçımız. Gel. Oha on üç yük mü? on üç yükü ben nasıl alayım ya? Neyse arkadaşlar dördüncü olduk. Haydi bakalım. Beşinci, ay beşinci diyorum. Dördüncü maçımıza geçelim. Haydi bakalım. Başlayalım. Hemen şurada bir tane şey var. Gel gel. Gel Fang gel. Gel Fang. Fang gelsene ya.
Al onu, al onu. Helalsin. Helalsin. Bu, bu adamla üçüncü maçımız bu arada. Rusyalı herhalde. Geldim geldim. Sen oradan ben oradan, sen oradan ben oradan. Tamam, adam sıkıştı, adam adam öldü. Hayır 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 hayır. Canım çok az. Kaç. Ha, aldı mı? Helalsin lan. Hesaplaşma. Aldım be. Çok güzel. Birinci olduk arkadaşlar. on bir kademe olduk. Beşinci maçımıza geçelim hemen. Hadi bakalım. Beşinci maçımıza başlayalım. Bu arada adamla bizim üçüncü maçımız. Yenmeye devam ediyoruz. Adam da Crow'la iyi oynuyor ama ölebilir, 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 ölebilir. Ben kaçacağım, ben kaçacağım. Ölebilir, ben kaçacağım. Ben kaçıyorum. Ben kaçıyorum. Ben kaçıyorum. Ben kaçıyorum. Gel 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 gel. Gel abi, burada kutular var. Şimdi burada bekleyeceğiz biz Crow. Burada bekleyeceğiz. Burada illaki gelen olacak, tamam mı Crow? Aha, bir tanesi var. İmam mı? Adı İmam bu arada. Şuradan bir geç. Ha. Burada buraya gelecek. Buraya gelecek. Buraya vurmasın. Hayır hayır. Crow kaç. Crow kaç. Crow kaç. Crow kaç. Crow kaç. Crow dayanırsın. Sadece iki yüküm var. Dur, adam adam orada. dört üç iki bir geldim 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 geldim.
Helalsin lan. Helalsin lan. Lan. Üçüncü olduk arkadaşlar. Yine devam ediyoruz. Bayağı bir almaya başardık. Bayağı bir kupa kastık. Altıncı maçımıza geçiyoruz herhalde. Evet. Birazcık su içtim arkadaşlar. Ben videolara, videolarıma bakıyorum arkadaşlar. Ben o kadar çok arkadaşlar diyorum ki arkadaşlar. Bak. Unutuyorum bazen dediğim şeyi. Hep böyle arkadaşlar arkadaşlar. Gel gel. Aha öldü. Aldım. Crow senle geliyorum Crow. Hayır. Dördüncü olduk arkadaşlar. Eksi bir yedik. Evet, ilk eksimizi yedik. O yüzden çıkıyorum. Haydi bakalım. Allah'ım ne olur. Ya Rabbim. Videoya özel bir şey çıksın. Amin. Haydi. Ya kanka. Evet. Grafiti meraklısı üç. yetmiş beş spreye sahip ol. Hemen açalım. Evet. Şimdi üçlüye mi geçeceğiz? Evet. Üçlüye geçeceğiz. Hemen üçlüye geçelim arkadaşlar. on bir kademe olduk ve yedinci maçımıza geçelim. Arkadaşlar normalde size şöyle söyleyeyim. E, dokuz ranktan yani bir daha gelmeyecek, sade kasıyoruz. Yani gelebilir de, öyle demeyeyim şimdi. Gelebilir de. Şurada bir tane bir şey var. Hemen o yükü alacağım. Aldık. Ne oldu lan? Öleceksin, öleceksin, öleceksin.
Aldık. Helalsiniz ya. Takım arkadaşımızı bekliyoruz. Bu ne? Ha bu şeyi tamam anladım. Arkadaşımız geldi. Bir kişi daha var orada. Kaç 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 kaç. Sakin sakin sakin. Öldük. Üçüncü olduk. Çok kötü oldu. Üç, üç aldık ama ben üçlü hesaplaşmadan çıktım, çıkacağım arkadaşlar. Yine tekrar hesaplaşmaya döneceğim. Haydi bakalım. Hemen şu iki yükü alalım. Bak Grom. Grom normalde en sevdiğim savaşçı. Git. Aldım. Ne? Alırım zannetmiştim ya. Bir şey alalım ya. Bir birinci olalım ya. Haydi bir birinci olalım. Evet şu hemen yük alalım. Orada bir tane daha yük var. Onu da alacağım. Bir tane şey gördüm. Ne yapıyorum? Aldım. Şimdi bunların hepsi bana gelecek. Yaklaşma. Çok yaklaşma.
Çok yaklaşma abisi, oradasın. Son beş kişi kaldı. Ya o dokuz yüklü. Kaçmaya çalıştım ama olmadı. Üçüncü olduk. Yine iyi, artı yedi aldık. Ve on iki kademe olduk arkadaşlar. Evet, tekrar oyna diyelim. Bu son maçımız arkadaşlar. Bu son maçımız olsun. Çünkü bayağı yoruldum. Artık ellerim bile terliyor ya. Ellerimden şu an terler akıyor. Bir dakika, kaç oradan kaç. Şaka yapıyorsun ya. Evet arkadaşlar, bu videonun da bir sonuna geldik. Buraya kadar izlediğiniz hepinize çok çok teşekkür ederim. Bu videonun üçüncüsü gelir mi bilmiyorum ama şu anlık on iki seviye yaptık. Şöyle söyleyeyim arkadaşlar size. Ee, normalde yedi seviyeydik. Evet, yedi seviyeydik. Ve ben bunu yedi seviye olarak sayıyorum. Normalde dokuz seviyeden başladık. dokuz kademe pardon. Normalde yedi kademeydik ama dokuz kademeden başladık. Ben bunu dokuz kademeye söylüyorum arkadaşlar. yedi kademeden on iki kademeye sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. beş kademe ilerlemişiz arkadaşlar. Ee, daha kötüsü olabilirdi ama daha iyisi oldu. İyi kalın, mutlu kalın, kendinize iyi bakın, seviliyorsunuz.